Evet, köklerin varlığı ile ilgili durumlara bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar ax kare artı bx artı c denklemimizde e, delta'yı konuşmuştuk sizinle bir önceki derslerimizde, b kare eksi dört a c arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu delta ile ilgili üç tane durumumuz var arkadaşlar. Eğer delta sıfırdan büyük bir sayı çıkarsa farklı reel iki kökümüz oluyor arkadaşlar. İki farklı reel kökümüz oluyor. Eğer delta eşit sıfır çıkarsa eşit iki kökümüz oluyor. Bu tam kare ifade, çakışık kök yani aynı kökler veya çift katlı kök diye de ifade edilebilir. Yani iki tane eşit kök oluyor arkadaşlar. Eğer delta büyük, delta küçük sıfır ise reel kökümüz olmuyor. İleride arkadaşlar karmaşık sayılar göreceğiz. Karmaşık kökümüz olacak. Şimdilik bunları bilsek yeterli. O zaman örneklerimize baktığımızda denklemin farklı iki reel kökü varsa, arkadaşlar farklı iki reel kökü varsa bu hangi olayımız? Birinci olayımız. Yani delta'nın büyük sıfır olma mantığı. Hemen delta'yı hesaplayalım. B kare eksi dört a ve c. Evet, bunun sıfırdan büyük olması gerekiyor. Burayı düzenlediğimizde yirmi beş, şuraya alalım. Eksi on iki m, şöyle şuraya aldığımızı gösterelim. Artı yirmi dört büyüktür sıfır. Buradan düzenlememi yapıyorum. on iki m küçüktür kırk dokuz ve m buradan küçüktür. Küçüktür kırk dokuz bölü dört olarak bulunur. O zaman m arkadaşlar eksi sonsuzdan kırk dokuz bölü dörde kadar bu aralıkta değerler alabilir. Gerçel iki kökü oldu dediğinde arkadaşlar delta büyüktür sıfır diyoruz. Evet. Eşit iki kökü var. Arkadaşlar eşit iki kökü var ise delta eşittir sıfır. Bu kadar basit. B kare eksi dört A ve C eşittir sıfır olacak. Bir daha yazalım bunu buraya arkadaşlar. B kare eksi dört A C. Bakın burada B'nin karesinde şu eksiği almadım çünkü zaten karesi artı olacak diye düşündüm arkadaşlar. Bunu karşıya atıyorum. Kimin karesi otuz altı olur arkadaşlar? altının veya eksi altının karesi. O zaman m buradan ya dokuz olur ya da eksi üç olur. M'in alacağı farklı iki değerin toplamı eksi altıdır diyeceğiz. Evet, farklı iki reel kök varsa neydi? Delta büyüktür sıfır arkadaşlar. Evet, buradan arkadaşlar b kare eksi dört a c büyüktür sıfırı yazdık hemen. Bunu düzenlediğimizde kırk dört eksi dört m artı dört büyüktür sıfır, dört m küçüktür elli üç ve m küçüktür elli üç bölü dört olur. Yani m ne olur arkadaşlar? elli üç bölü dört. elli üçü dörde bölelim hemen. bir, dört, on üç, üç kere olsa evet on üç nokta bir şey. on üç nokta bir şeyden küçüğüz arkadaşlar. O zaman en büyük on üç olabiliriz. Evet, denkleminin gerçel kökü olmadığına göre, gerçel kökü olmadığına göre arkadaşlar delta küçüktür sıfır yapmamız gerekiyor. O zaman b kare eksi dört A C'miz küçüktür sıfır diyelim. B'miz burada altı, karesi otuz altı yapar. dört, A dediğimiz adam m eksi iki çarpı C küçüktür sıfır. O zaman B kare eksi on iki m artı yirmi dört. Bakın burada üçü buraya aldım, on iki, on iki içeri dağıttım ve eksiyi dağıttım. Dikkat edin arkadaşlar. Buradan düzenlememi yaptığımda on iki m büyüktür altmış ve m büyüktür beş olacak. Yani m beşten sonsuza kadar her şey olabilir. Denkleminin kökleri x bir ve x iki olmak üzere x bir eşittir x iki demiş. Evet arkadaşlar, yani iki denklem birbirine eşitmiş. Eşit olma durumumuz neydi? Delta eşittir sıfır durumuydu arkadaşlar. O zaman b kare eksi dört a ve c'miz eşittir sıfır olacak. Şuraya bir yazalım bunu tekrardan. B kare eksi dört A C. Burada b dediğimiz şurası, a dediğimiz burası, c dediğimiz burası arkadaşlar. dört eksi içeri dağıtıyorum. yirmi m artı kırk eşittir sıfır. Yani yirmi m buradan kırk dört olur ve m kırk dört bölü yirmi olur arkadaşlar. dört ile sadeleştirdiğimizde on bir bölü beş doğru cevabımız. Denklemin kökleri birer gerçel sayı olduğuna göre. Evet. Denklemin kökleri birer gerçel sayı olduğuna göre o zaman bu denklemimizin arkadaşlar kökleri varmış. E, reel sayıymış. Reel kök olma durumu neydi? Delta büyük sıfır. Ama dikkat etseniz farklı reel kök dememiş. Belki eşit iki köklü olabilir. Onun için delta eşit sıfır. B kare eksi dört A C yapıyorum yine. A dediğimiz adam bir katsayımız ve C büyük eşit sıfır diyorum. otuz altı eksi dördü dağıtalım. Eksi dört m, bak eksiyi dağıtırken dikkat et. Burası artı oldu. Buradan dört m küçüktür kırk sekiz ve m küçüktür on iki bulunur arkadaşlar. Yani eksi sonsuzdan on ikiye kadar ve bu kez kapalı aralık çıktı. Bakın şıklara bunu da koymuşlar. Şuraya dikkat. Farklı dememiş. Onun için sadece reel kök mantığını yaptık.